Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Bu videoda olası yasak durumlarını ve yapıp yapamayacaklarını düşündüğüm görüşlerimi ve bence asıl yapılması gerektiğini düşündüğüm şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. Türk lirasının enflasyonla beraber pul olması sürecinde para diğer ne varsa oralara akmaya başladı. Sadece döviz de değil, borsadan kripto paralara, konuttan ikinci el arabalara. Yalnız kripto paralar yüklü miktarda kaynağın yurt dışına akması nedeniyle diğerlerinden ayrıldı, yönetimin hedef tahtasına oturdu. İlk olarak Erdoğan, gençlerle sohbetinde, kripto paraya karşı ayrı bir savaşımız, ayrı bir mücadelemiz var, diye konuşmuştu. Arkasından Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'dan bankalara kripto para uyarısı gelmişti. Verilen kredilerin kripto varlıklara gitmemesi için hassasiyet gösterilmesi istenmişti. Dün ise Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun yaptığı, kripto paraya giden belli bir kısımdan rahatsızız, açıklaması herkesin aklına, yasaklar mı geliyor sorusunu beraberinde getirdi. Öncelikle Türkiye'de kripto paralara ilgi çok yüksek. Bir anlamda insanlar çalışarak geleceklerini değiştirme şansı göremediklerinden büyük umutlar ile kripto para piyasalarına giriş yapıyorlar. Bu yüzden Çin gibi bir yaklaşımda bulunup tamamen yasaklama getirmeleri çok büyük bir tepki almalarına yol açacakları için bence cesaret edemezler. Ama illaki bir yasak getirmek isterlerse bu yöntem kuvvetle muhtemel. Önümüzdeki dönemde Türkiye'de en yüksek işlem hacmine sahip Binance başta olmak üzere yurt dışında kurulu borsalara yapılan yatırımlara yönelik kısıtlamalar ile karşımıza çıkabilirler. Keşke kripto paralardan rahatsızız açıklamaları yapıp yasak getirmeyi düşüneceklerine bu dünyayı yok saymaktansa nasıl ülkeye yararlı hale getirip kalkınma planları yapabilseler. Bir devrimin habercisi olan blok zincir teknolojisini benimseyip kripto varlık projelerinin gelişmesi için destek olacağız deseler. Arkasından, yatırımcıları korumak ve bu piyasayı düzenleyip borsa platformlarını denetleyeceğiz diye devam etseler. Mevcut gelişmeleri nasıl ülkenin lehine kullanabiliriz diye çalışmalar yapsalar iş bence farklı yerlere gidecek diye düşünüyorum. Unutmayın, önemli olan kripto paralar değil, değerleri çıkar, düşer. Anlık kazançlar, kayıplar yaşanabilir. Önemli olan altında yatan teknolojisi, bence olayı hala çözemediler. Bence kendilerine nasıl yasaklarız sorusunu sormaktansa, adını Meta yapan Facebook, kripto para reklamı yasağını neden kaldırdı sorusunu sormaları gerekir. Piyasa değeri Türkiye'nin bir yıllık gayri safi milli hasılasından daha büyük bir şirket bunu yapıyorsa vardır bir bildiği. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.